Merhaba hepinize. Bugün üniversite tercihlerinin emin olamadığım bir bölümünde müzik bölümü hakkında konuşacağız. Bugün müzik bölümünde şu anda okuyan Ezgi adlı arkadaşım bana eşlik edecek. Burada çok fazla internette bilgi bulamadığımız bir bölüm olduğu için bazı soruları cevaplandırmaya çalışacağız birlikte. Hoş geldin Ezgi öncelikle.
Hoş bulduk, merhaba.
Bugün hakkında ne düşünüyorsun bu bölümü konuşmak hakkında?
Öncelikle çok heyecanlıyım ama çok teşekkür ederim böyle bir bölümü konuşmak istediğin için. Çünkü özellikle yani benim bölümüm müzik öğretmenliği bölümü tam olarak ve ben yetenek sınavına girdiğim dönemlerde bununla ilgili çok bir bilgi bulamamıştım açıkçası internette. Daha doğrusu video olarak, yani insanların tecrübeleri olarak videolar bulamamıştım. Ve birilerine de olsa bunların izlenmesi bir fayda sağlayacaksa benim için çok mutluluk verici bir şey. O yüzden güzel bir şey oldu.
Aynen öyle. Çok sevindim böyle düşünmene. Öncelikle ilk sorumla başlıyorum. Müzik bölümünde neler öğreniyorsun?
Şimdi az önce dediğim gibi benim tam bölümüm müzik öğretmenliği bölümü ve ben 9 Eylül Üniversitesi Müzik Öğretmenliği'nde okuyorum. 9 Eylül Üniversitesi için konuşursam müzik öğretmenliği şöyle bir bölüm. Öğretmenlik olduğu için en başta derslerimiz formasyon dersleri dediğimiz dersler ve müzik eğitimimiz için gerekli olan dersler olarak ayrılıyor gibi bir cümle kurabilirim diye düşünüyorum. Öncelikle ben 3. sınıfı bitirdim. Bu sene 4. sınıfa geçiyorum. İlk seneden başlayan bir serüvenimiz var. İlk seneyle beraber bizim işte bu dediğim formasyon dersleri içerisinde eğitim bilimlerine giriş diye bir bölümümüz var bizim. İşte bir ders eğitim bilimlerine giriş, eğitim psikolojisi, sonraki sınıflarda ölçme değerlendirme, derslerde yapacağımız şeyleri anlatmak için falan bu tarz derslerimiz oluyor bizim ve her geçtiğimiz sene devam ediyor bunlar. Bazı insanlar dışarıdan formasyon da alabiliyor. Eminim ki bu formasyon derslerini biliyorlardır. Ve bunlara ek olarak bizim müzik derslerimiz. Asıl bizim gelişimimiz için önemli olan derslerimiz var. Bu dersler ne? Birinci sınıfla başlamak üzere bizim bir işitme dersimiz. En önemli derslerimizden bir tanesi. İşitme dersimiz ne oluyor? Dikte yazdığımız, solfej okuduğumuz bir dersimiz. Onun dışında bireysel çalgınız, bireysel çalgı dersimiz. Benim okulumda bireysel çalgım viola ve piyano dersimiz. Bizim okul için konuşuyorum. Bizim okulumuzda piyano dersimiz zorunlu. 4 sene boyunca biz piyano dersi alıyoruz. Bunlara ekstradan okul çalgıları dersimiz oldu. Onun dışında ses eğitimi, koro, müzik biçimleri gördük, armoni dersi gördük. Seneye oyun, dans, müzik gibi derslerimiz var. Stajımız olacak tekrardan. Bu şekilde değişik değişik bir sürü müzik dersimiz var. Hepsi de çok güzel ve eğlenceli dersler açıkçası. Yani müziği seven bir insan için verimli geçebilecek dersler. Bu tarz derslerimiz oluyor.
Peki formasyondan bahsettin. Bu bölümden mezun olduktan sonra o zaman devlette mesela KPSS'yi kazanıp müzik öğretmeni olarak atanamıyoruz. Önce formasyon mu gerekiyor?
Yok, hayır. Az önce bahsettiğim şey o. Ben 4 sene boyunca zaten derslerimle birlikte bu formasyon derslerini alıyorum. Ben eğitim fakültesinde olduğum için benim ekstra bir formasyon almama gerek kalmıyor. Bazı düz bölüm okuyanlar, mesela konservatuvardan bahsedeyim, bölümüme en yakın müzik bölümü için. Onlar formasyon alabiliyordu. Şu an için pek bir bilgim yok. Açıkçası hala bu sistem devam ediyor mu? En son duyduğuma göre formasyonu kaldırmışlar diye biliyorum. Ama dediğim gibi biz öğretmenlik olduğumuz için bütün öğretmenlik bölümlerinde de olduğu gibi bu dersler bizim kendi ders programlarımızda olan dersler ve biz bunları görmek mecburiyetindeyiz.
Anladım. Yani aslında o zaman o şeyi de açıklayalım. Yani konservatuardan farkınız, en önemli farkınız sizin formasyon almanız bölüm içinde. Diyebilir miyiz bunu?
Yani denebilir. En önemli kısmı <laughs> belki tartışılır ama evet, biz öğretmenlik olduğumuz için direkt KPSS sınavına girerek devlete atanma şansımız bizim var. Bizim dediğim gibi zaten direkt öğretmenlik, amacımız öğretmenlik. Konservatuvar bambaşka bir dünya diyeyim. Onların eskiden özellikle formasyon dersi alması gerekiyordu dışarıdan bir şekilde eğitimle falan. O şekilde KPSS sınavına girip atanabiliyorlardı. Şu an dediğim gibi bilmiyorum o durumlar ne durumda.
Peki sen yetenek sınavıyla girdin değil mi okula?
Evet, kesinlikle. Yani tek sadece yetenek sınavı değil, benim dönemimde YGS sınavına girmeniz gerekiyordu. Ve YGS'den 180 üzeri bir baraj almanız gerekiyordu. Bir sıralama şart değildi. Şimdi bildiğim sisteme göre galiba ilk sınav TYT. TYT'den bir baraj sınavını geçmeniz gerekiyor ilk önce. Okuduğuma göre biraz araştırdım ben. Bu sene 9 Eylül Üniversitesi 150 yapmış baraj puanını. Geçtiğimiz senelerde 180'di ve 800 bin gibi bir sıralama koymuşlar. İlk 800 bin içerisindekiler girebilir gibisinden. Bunu sağladıktan sonra, bu ön koşulu sağladıktan sonra bir yetenek sınavına girmeniz gerekiyor. Ve ben de bu yetenek sınavıyla beraber girdim.
Yetenek sınavında neler yapıyorsun?
Şimdi yetenek sınavı iki aşamalı olan bir sınav. Bir eleme bir de seçme bölümünden oluşuyor. Kaydınızı yaptırdığınız, şey yaptığınız, işte bazı okullar kurs veriyor. Bunlarla ilgili mutlaka araştırmalarını öneririm. Bu kurslar çok faydalı oluyor en azından okul içerisindeki bir öğretmenin sizin durumunuzu anlayabilmesi açısından faydalı kurslar oluyor. Sınavda da eleme aşamasında bizim okul için konuşuyorum tekrardan. Şöyle bazı şeyler vardı, yapılacaklar vardı. Mesela 6 tane tek ses, na hecesiyle tekrar. Yani piyanodan tek tek seslere basıyorlar ve na hecesiyle bizden tekrar etmemizi istiyorlar. Daha sonrasında 5 tane çift ses, aralıklar var. Aralıkların isimleri bizim okul için en önemli şeydi. Bu müzik okumak isteyenler beni şu an <laughs> anlıyor olabilir. Aralıkları bilmeleri çok önemli mesela. İşte bu büyük ikili, küçük ikili, tam dörtlü gibi aralıklarımız var bizim müzikte. Bunun dışında ezgi tekrarı diye bir olayımız var. Biraz zordur böyle akılda tutmak. 8 ölçülük ezgi tekrarı soruyorlar. Onun dışında ses şeyine bakıyorlar. Ses kullanımına. İlk sınavda ben türkü söylemiştim. Sesimi kullanabilip kullanamadığıma bakıyorlar.
Ve ilk sınavın sonunda bildiğim kadarıyla bir komisyon oluyor zaten. Karşımızda komisyon önünde gösteriyoruz performansımızı. Her öğretmen kendine bir puan veriyor karşıdaki öğrenci için ve bunların sanırım ortalaması alınıyor. Ve 9 Eylül için konuşuyorum tekrardan. 100 üzerinden mesela 50'yi geçenler kontenjanın 2 katı kadar sıralamaya sokuluyorlar ve eleme için bir seviye atlanmış oluyor. Sonraki sınav seçme sınavı. Eleme sınavını geçen arkadaşlar seçme sınavına girmeye hak kazanıyorlar. Dediğim gibi kontenjanın 2 katı kadar. Yani bizim okulumuz 30 kişi almıştı. 60 tane eleme sınavından geçen arkadaş oldu. Seçme sınavı tabii ki de biraz daha zorlayıcı olabiliyor. Dikte dediğimiz bir olay var. Dikteyi dediğim gibi bu işle ilgilenmek isteyen arkadaşlar, bu videoyu izleyen arkadaşlar ne demek istediğimi anlayacaktır. Dikte karşıdaki öğretmenin piyanodan belli bir ölçü kadar, bizim okulumuzda 8 ölçü diyebiliyorum. 8 ölçülük bir ezgi çalması ve bizim bunun sistemine uygun olarak, tonal sistemine ve ölçü sistemine uygun olarak defterlerimize yazmamız gibi bir sınav parçası. <laughs> Ve bu genel olarak öğrencilerde biraz şey yapıyor, ayırıcı bir özellik oluyor. Dikte o yüzden zorlayıcı olabiliyor ama onun dışında 4 tane 4 sesli akor soruluyor. Bunlar da biraz bizim okulumuz için zordu. Çok basit şeyler değildi. Ezgi tekrarı var tekrardan ilk sınavda olduğu gibi. Bu sefer tonal ve modal de olabiliyor. Ritim tekrarı yapılıyor. Bir hoca kalemle vuruyor piyanonun üzerine ve onu tekrar etmemiz isteniyor ellerimizle. Daha sonra tekrardan şarkı söylenmemiz isteniyor bizden. Bu sefer iki aşamalı oluyor. Tekrardan ses yeteneğimize bakılıyor ve buna ekstra olarak yine parantez açıyorum, bizim okulumuzda tonal duygu diye bir şeye bakılıyor ve farklı tonlardan İstiklal Marşı'na sokmaya çalışıyorlar bizi. Yani rastgele tek bir ses basıp o tondan İstiklal Marşı'na girmeye çalışıyoruz. Ve son olarak artık bu sınavda da önceki sınavda olmayan bir şey, enstrüman. Bizim okulumuzda galiba, tam bilmiyorum ama piyano zorunlu gibi bir şey. Çünkü ben hiç piyanoya sıfırdan başlayan arkadaşımı görmedim bizim okulda. Tabii ki çok basit seviyede, ben de mesela çok aşırı yüksek bir seviyem yoktu diğer arkadaşlarıma göre. Buna rağmen yine de biraz çalmak bizim okulumuz için sanırım önemli. Ve ben ekstradan daha önceden küçüklüğümden beri bağlama çaldığım için bağlama çaldım. Bu ikinci enstrüman size ek bir puan getiriyordu. Bizim okulumuz için böyle bir sistem uygulanmıştı. Bunu özellikle anlatmak istedim çünkü böyle insanlar heyecanlanıyor. İşte internette yazan acaba gerçekten böyle mi oluyor gibi sorular oluşuyor. Ama şöyle de bir şey belirtmek istiyorum. Her okulun yetenek sınavı kesinlikle aynı olmuyor. Ben Gazi Üniversitesi ve Uludağ Üniversitesi'nin sınavlarına da girmiştim. Oralarda bambaşka sınavlar oluyor. İşte Gazi Üniversitesi'nde dikte yazmadık. Ezgi tekrarları daha fazlaydı ya da ritim tekrar sanki 2 tane falandı. Öyle bu tarz ufak tefek farklılıklar olabiliyordu.
İşte Uludağ Üniversitesi'nde bize müzik bilgisiyle ilgili sorular sormuşlardı. Bu tarz şeyler olabilir. Yani farklı farklı üniversitelerde farklı farklı şeyler oluyor. Bu yüzden yetenek sınavı kılavuzlarını incelemek en önemlisi sınavlardan önce ve mutlaka tarihlerini kaçırmamak, mümkünse daha yazın başındayken araştırıp bir kağıda yazmak, ön kayıt tarihleri, sınav tarihleri gibisinden. Ve tekrardan bir öneri olarak söylüyorum, girebildiğiniz kadar sınava girmeye çalışın. Çünkü heyecanlanabilirsiniz, o gün kötü hissedebilirsiniz, hasta olabilirsiniz, başınıza her türlü şey gelebilir, geç kalabilirsiniz ve kesinlikle ben sadece bir tane okulun sınavına gireceğim gibi şeylere takılmayın ve olabildiğince sınava girin. Çünkü elinizde ne kadar tutarsanız o kadar iyi. Sonuç olarak istediğiniz üniversiteye kayıt yaptırabiliyorsunuz. Ben 3 üniversiteyi de kazandım. Gazi'ye kayıt yaptırmıştım ilk önce. Daha sonra 9 Eylül açıklandığında Gazi'den kaydımı sildirip tekrardan 9 Eylül'e kaydımı alabildim. Evet, belki biraz gidip gelmeler, kayıt sildirmeler zorlu süreçler olabilir. Ama dediğim gibi hiç kazanamamanızdan çok daha iyidir elinizde bir üniversite tutmak.
Sadece şeyi merak ediyorum. Yani mesela mimarlık gibi bölümleri düşündüğümüzde bir yetenek istiyor ama bölüm onu sana öğretiyor gibi. Ama sanki sizin bölümünüzde biraz daha önceden de bir şeyler bilmen gerekiyor yetenek sınavı olduğu için.
Evet, kesinlikle. Yani şöyle bir şey. Bunun için zaten liseler var. Güzel sanatlar liseleri var. Ben güzel sanatlardan mı geldim? Hayır, ben Manisa Hasan Türek Anadolu Lisesi çıkışlıyım. Ama ben çok şanslıydım ki benim okuldaki müzik öğretmenim benim her zaman arkamda tam bir destekçiydi ve çoğu şeyi öğrenmemde belki de çok daha kısa sürede bana çok daha yardımcı oldu. Ve ben o bilgileri bir şekilde kazanıp gittim yetenek sınavına. Biraz bilmeniz gerekiyor. Sıfırdan bizim bölümümüz öğretmiyor. Bazı okullarda belki de seviye olarak çok daha farklı olabilir. Daha başlangıç için az bir bilgi isteyebilirler. Bunu şey yapmıyorum, kesinlikle tam olarak bilmiyorum, öyle diyeyim. Değişir bölümden bölüme, okuldan okula. Ama bizim okulumuz için kesinlikle bir altyapınız olması gerekiyor. Az önce bahsettiğim o dikte denilen şeyi bile yazamadığınızda yani okul sizin için zehir olabilir, öyle diyeyim. Çünkü en başta bahsettiğim müziksel işitme ve okuma yazma diye bir dersimiz var. O 3. sınıfa kadar gördüğümüz bir ders ve sürekli dikte yazıyoruz, sürekli solfej okuyoruz. Yani bunları yapamadığınız durumda ya da zorlandığınız durumda dersten soğursunuz. Belki de bölümden soğursunuz. Bunları bir şekilde bilmek gerekiyor ve bir altyapı olması gerekiyor. Dediğim gibi güzel sanatlar liseleri var. Eğer belki de bu videoyu ortaokuldan sonra izleyebilecek arkadaşlar olur, bilmiyorum. Böyle bir hedefiniz varsa gidebilirsiniz ortaokullardan mezun olduktan sonra güzel sanatlar liselerine. Çünkü 4 sene boyunca bir altyapı eğitimi alacaksınız. Ve yetenek sınavlarını geçmeniz için bu bir şekilde size yardımcı olacak.
Hı hı. Sen kaçıncı sınıfsın peki şu an üniversitede?
Ben şu an 3. sınıfı bitirdim ve 4. sınıfa başlayacağım inşallah.
Peki bu hani 3 yıllık süreçte ilk baştaki halini, üniversiteye başlarken halini düşündüğünde ve şu anki halini düşündüğünde o gelişimin nasıl oldu? Yani büyük bir değişim hissediyor musun kendine müzikal açıdan yani?
Şöyle söyleyeyim, tabii ki de ilk başladığınızda farklı ruh hallerine giriyorsunuz. Ya bazen şey oluyor, ben hiçbir şey bilmiyorum. Ne yapacağım? Özellikle sınava girmeden önce. İşte herkes, kendi adıma konuşuyorum. Güzel sanatlardan geldi. Ne yapacağım? Önüme geçecekler. Hiçbir şey bilmiyorum. Onlar çok şey biliyor gibi algılar olup böyle kendinizi hiçbir şey bilmiyormuş gibi bir şeye sokabiliyorsunuz. Bazen de şimdi bizim bölümümüz böyle sanatsal bölümler diyeyim. İnsanlar şey olabiliyor. Bazı noktalarda da kendilerini çok üstün görebiliyor. Çok iyiyim, her şeyi biliyorum gibi şeyler. 4 yıllık süreçte bence benim gözlemimce insanlar böyle çıkıp inebiliyor. Evet artık iyiyim kafasına girebiliyor. Sonra hayır, gelişmeliyim. Bu sürekli değişen bir şey. Tabii ki de ben ilk girdiğimde bence şu anki halime göre tabii ki de hiçbir şey bilmiyordum. Her şeyin başındaydım. Yani biliyordum ya da çok az az biliyordum bazı şeylerde. Özellikle piyano konusunda en büyük gelişimimi piyanoda gösterdiğimi düşünüyorum ben. Sıkı bir çalışma, düzenli çalışma sizi bambaşka yerlere getirir ve bence müzik nankör bir bölüm değil kesinlikle. Çalıştığınız takdirde çok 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 böyle gelişimi gözlemleyebiliyorsunuz. İnan bana, bir gün çalışıyorum mesela, akşama kadar piyano çalışıyorum. Ertesi sabah bile bir gün önce çalamadığım şeyi çalabildiğimi fark ediyorum. Yani sürekli gelişiyor. Ama ben işte biraz tembelim, ben çalışmayı sevmiyorum gibi şeyler söylerseniz sizin için biraz zorlayıcı, üzücü şeyler olabilir. Özellikle bizim okulda komisyon sınavları dediğimiz şeyler var. Piyano çalmak gibi. Düzenli piyano çalışmadığınızda ya da son günlere bıraktığınızda eserinizi yetiştirememe gibi durumlar olabiliyor. Böyle durumlarda tabii ki de herkesin önünde çıkıyorsunuz. Stres yapabilirsiniz, kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Bu tarz şeyler olabilir. Bu yüzden bizim okul sürekli çalışma gerekiyor. Ve bu çalışmayı zaten otomatik olarak yapınca ister istemez 1. sınıftan 3. sınıfa kadar çok büyük bir fark oluyor. Her şeyin gelişiyor yani sadece piyano değil, duyuşun da gelişiyor, yazdığın dikte gelişiyor. Farklı farklı şeyleri fark ettikçe bambaşka noktalara geliyorsun. Bu şekilde özetleyebilirim.
Ama buradan hani senin söylediklerinden şunu anlıyorum. Bu bölüm böyle tercih listesini açıp ha müzik yazayım değil de bir tutkuyla, yani müziğe bir tutkun varsa gidilecek bu bölüm yani.
Kesinlikle. Yani ben şimdiden söyleyeyim, eğer ben yaparım ya, müzik de olur gibi bir kafanız varsa kesinlikle ben tavsiye etmiyorum. Ya böyle ben müziğe aşığım, tutkuluyum gibi de değil de yani ben gerçekten bunu yapabilirim. Benim müziğe sevgim var, ben çalışabilirim. Ya ben bu bölümü bu şekilde tercih ettim. Yani lisedeyken benim böyle ahım şahım parlak notlarım yoktu açıkçası. Sadece iyiydi derslerim. Çok aşırı iyi değildi böyle. Her şeyim 100 falan değildi. Ve ben fark ettim ki bu dersleri çalışmaktan memnun değilim. İstemiyorum yani. Benim çalışmak istediğim işte bütün gün, işte o zaman piyanom bile yoktu. Küçük bir orgum vardı. Onunla çalışıyordum. Bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Yani bütün bir zamanımı buna ayırabiliyorsam Benim başarılı olabileceğim bir bölüm. Zaten seviyorum. Zaten çok hoşuma gidiyor. Ve o istek, gerçekten o aşk diyebilirim işte. O öyle bir aşk o. O istek o zaman olduğunda bu bölümü yapabilirsiniz. Yani çalışmak en önemlisi. Of, bugün de şu eseri verdiler, bunu nasıl çalışacağım, ıy falan yaptığınızda olmuyor. Gerçekten olmuyor.
Şimdi biraz daha hani bu tamam duygu tutku ama biraz da farklı böyle daha maddi konulara dönelim. İş imkanları neler?
Tabii.
Seçenekleri neler?
Tabii iş imkanlarından bahsedeyim. Şimdi öncelikle biz öğretmenlik olduğumuz için, müzik öğretmenliği olduğumuz için ilk noktamız öğretmen. Bir öğretmen olabiliriz. Biz KPSS'ye girip devlette çalışabiliriz. Özel okullarda çalışabiliriz veya bir kurs merkezi açıp özel ders dediğimiz öğretmenliği yapabiliriz. Özel ders öğretmenliğini yapabiliriz. Bunlar cepte var. Ama tabii ki de müzik uçsuz bucaksız bir şey. Yani sadece öğretmenlik okudum diye öğretmenlik yapmak zorunda değilsiniz. Canınız istiyordur, sahne alabilirsiniz, şarkı yazabilirsiniz, ne bileyim ünlü olmak istiyorsunuzdur, beste yapabilirsiniz, orkestralarda çalabilirsiniz. Eğer istiyorsanız kitap yazabilirsiniz ve az önce bahsettiğim öğretmenlik üzerinden akademisyenlik gibi biraz daha yüksek öğretmenliklere çıkabilirsiniz.
Ama bu yani Türkiye'de herhalde İngilizce bir müzik öğretmenliği eğitimi yoktur muhtemelen, değil mi?
Benim bildiğim İngilizce bir müzik öğretmenliği yok ama biz birinci senede mesela aldık, yabancı dil eğitimi aldık. Ama tabii ki de öyle şey değildi. Bölüm olarak İngilizce olan bir şey yoktu. Zaten Türkçesini zor anlayabiliyoruz bazı durumlarda. <laughs> İngilizcesini düşünemiyorum.
Yani evet, benim de çoğu kullandığım terimi hiç bilmiyorum mesela. Yani emin.
Evet, gerçi bizim terimlerimiz de hepsi Türkçe değil. İşte İtalyancası var, başka şeyi var falan. Hepsi Türkçe değil ama tabii ki de genel olarak anlatım Türkçe.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten beklediğimden daha da aydınlatıcı oldu. Ben bile müzik hakkında bilgiliyim şu an.
<laughs> Rica ederim her zaman.
Eklemek istediğin bir şey var mı şu an? Böyle bu bölümü yazmayı düşünen öğrencilere.
Evet, az önce bahsettiğim şeyler. Gerçekten seviyorsanız, bu bölüme yetenekli olduğunuzu düşünüyorsanız bu bölümü seçmeniz çok daha önemli. Kesinlikle ben işte güzel sanatlardan gelmedim deyip de vazgeçmeyin. Ben dediğim gibi Anadolu Lisesi çıkışlıyım. Özel çalışmalar, kendiniz verdiğiniz emekler, bunlar karşılık buluyor bir şekilde. Ve okula girdiğinizden sonraki süreçte bence benim tavsiyem düzenli çalışmanız. Yani belki de saatler boyu çalışmayı kaldıramayabilirsiniz ama her gün bir saat, 1,5 saat çalışmak okulu sizin için çok daha başka boyutlara sürükler. Daha iyi, daha verimli şeyler yaşarsınız. Zaten okulun içindeki şeyler de sizi motive edecektir diye düşünüyorum. İşte koromuz var, bölüm koromuz var, orkestramız var. Oraya girmeyi istemek bile çalışmayı tetikliyor içinden. Bu tarz şeyler bence önemli. Çalışın kısacası. <laughs>
Şeyi söyleyebilir misin? Abone ol, like at.
Tabii ki de. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. <laughs>
Çok teşekkür ederim. İnsanlar burada yorumlarda da belirtebilirler sorularını ya da fikirlerini. Aynı zamanda Instagram hesabımı da koyacağım aşağıya. Oradan da yazabilirler.
Tabii tabii kesinlikle. Zaten her bir yetenek sınavından önce bir şekilde biyomuzda işte 9 Eylül Üniversitesi müzik falan yazıyor benim. Bunları bir şekilde buluyorlar veya geçmiş yetenek sınavı kazananlara bakıp isimlerimizi bulup bize mesaj atanlar oluyor bana, arkadaşlarıma. Kesinlikle isteyen herkese yardımcı olmaya çalışırım.
Görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz.